Selamlar arkadaşlar, ben İlayda, kanalımıza hoş geldiniz.
25 44 devam.
Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben kötüyüm çünkü Blackjack beni yedi ve çok üzdü gerçekten.
Harbi kanka. <laughs> Bahis yapmak güzel devam
Şimdi bir rulet deneyelim bakalım, rulette neler yapacağız bir bakalım.
Aç iyi ya. Kazanmış
Bunu seçelim 5 TL'den, her yerden seçiyorum şu anda.
Ben bir kazanamadım.
Canımın istediği yerden bahis yapacağım.
Benim de
Doğru mu yaptım acaba? Yanlış da yapmış olabilirim bu arada.
Vallahi
35 TL'lik 35 TL'lik bahis yaptım.
Sankileri öldürüyorlar. <laughs>
Bakalım ne yapacak? Bizi üzecek mi? Adamın tipe bak yalnız.
Oğlum, oynuyor musunuz Anda yoksa sadece sohbet mi yani?
Biz buna mı kaldık? Bunun eline mi kaldık? Anlamadım.
Az mı vardım ya?
Dur bakalım.
Olur az da olur da yine kazanç sonunda kazanç varsa
Ya bilerek Türk rulete girdim. Keşke diğer ruletlere de baksaydım.
iyi.
Neyse dur bakalım be. Şansımız yaver gidecek mi? Bence bu da tamamen şans. Baksana bir topun gittiği noktayı şey yapmamız gerekiyor. Hadi kanka.
22 kazanmış artık hani 23 aktif.
22.
Şey
180 TL kazandım.
kazanırsan sevinirim.
Tekrar bahis.
Başka bir şey Banka promosyon var ama
Tekrar bahis. 14, 5. Ne o?
Ne promosyon var?
Ne bu?
Ne güzel ya site hep kayıp bonuslu promosyon ne güzel site.
Anlamadım ki. Bir sürü bastım.
Sen ne
65 TL'lik yaptım. Gelecek yani. Yapacak bir şey yok.
Mehmet, Yürü, Mert, Hotel, Yavuz, hoş geldin. Kanka site değil.
Ne diyorsun kanka?
Site nerede?
Türkçe konuş.
Kafanda böyle hesaplar. Niye promosyon?
Bu arada Türkçe konuşuyor galiba ama yani Türkçeyi doğru düzgün konuşamıyor. Hadi.
Eski çalışın umarım yok. Ben memurum ya maaş aldım banka <laughs> Banka size promosyon demişsiniz ama ne güzel tatilde.
Hı. Hadi, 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 hadi güzelim, hadi güzelim. Hadi güzel top. Çok güzel yerlere yaptın bahis. Hadi kankam.
5 ya 35 kazanıyor.
35'e geldi.
Ya hiçbir şey kazanmadım.
Lan! Kazandın mı?
Kazanmak
Kazanmadın mı? Ha?
Aynen kanka
Kaybettim. Kafama göre basalım.
Ertuğrul Bayram Aslan Bayram hoş geldiniz.
Nasıl ki? Ha?
Yani bunu başka bir şey harcasam olmaz.
Her yere yapıyorum. Bitiyor.
Benim için
Çabuk bütün her yere. İlla gelecek. Bana gelecek. Bana ne? Ne yapayım? Şöyle falan yapayım mı?
Ama sadece kesin kesin olmayı
Ha? Hadi bakalım.
12 15 lira.
90 TL'lik bir bahis aldık.
Göreve başladım. Var mı? Bak kesin geldi. Son bir çok şey yapıyor.
Bahisler kapandı.
Ama o
Teşekkür ederiz abim. Hadi abim.
<laughs>
<laughs> Yürüyorum. Hadi kankam. Sıfırdan bassaydım ya.
Kanka devam. Devam var.
Hadi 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 hadi.
Umarım yok.
Güzel yerlere ya, ne olursun. Ne olursun. Benim bahis yapmadığım yere geliyormuş bir de.
Hatırlamıyorum ne yeni bir tane. Ama kazanamam. Abi biraz da Türkçe oynayalım.
Topu takip ediyorum.
Heyecanlı bir oyunda.
Üf, ne çok konuşuyorsun, bir sus ya. Bıdı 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 bıdı. Kaç? 22.
Kazanan şanslı kartlarım hiç ya.
Yapmışım galiba, evet.
Bir çok var. Onu iyice kapattım ya.
180 TL daha kazandım. 20 liradan bahis alayım mı ya?
Allah harbiden düşünüyorum.
Ya da devam edeyim ben bu şekilde. Her yere basayım.
Geçti.
Nasıl olsa bana çıkıyor. Ay ne yaptım öyle?
Aa tamam hatırladım. Tamam şu an yapıyorum.
Sıfıra da basayım. Şuralara da şöyle verelim.
Vallahi fena oluyor.
Şöyle. Her yere.
Vallahi fena fena oluyor. Ne demek zaten? Neyse işte bu arada gidiyorum, az kaldı. Yeni çekmeyi bekliyorum. Gideceğim birazdan. Çekilişlerde diyorduk ya niye helal olsun dedim, onu da merak ettim.
120 liralık bahis yaptım. Hepsi bana gelecek.
Onu da söyleyelim.
180 lira için 120 liralık bahis yaptım.
Yaparsın görüşürüz. Bol şans dilerim size.
Hadi bakayım. Hadi bakayım abim.
Seyircinin tam ortasını açtın kanka. <laughs> Onun için diyorsun.
Gerçekten çok eğlenceli.
35, 32, 22, 22.
Rulet.
22 geldi bakalım. Çok yöntemli.
Hadi.
Bu arada ben kaçar.
Hadi güzel top.
Hoşça kalın. Görüşürüz.
Misket.
Kolay gelsin.
Hadi misket.
Rakam da senin değişti.
Gelir mi? Kaça geldin?
16 kazandı kırmızı şey.
Kaça geldi? 16'ya geldi.
Yeşil kazandı bir sonraki.
16'ya
O zaman artık bir sonraki çabuk bitirelim.
90 TL kazandı.
Hoşça kalın. Kolay gelsin.
<laughs> Tam ortasında. Kurpiyer mi değişiyor? Ha?
Merhaba.
Merhaba.
Kim geliyor ya? Yapmıştı.
Merhaba. Öyle konuşuyor aşkım. <laughs> Yine her yere yapıyorum bak.
Ay, mesaj okuyacağım tamam.
Sus bir ya hadi.
Ay, yok ne yapıyorsun? Ben kapalı. Sizden hiç kimse dokunmuyor. Gariban
Hadi ablam.
Ne nasılsınız? Nasıl gidiyor?
İyiyiz iyiyiz hadi.
Birinci sene
Güzel paralar kazandır bize.
zararsın.
Bunlar konuşmak zorundalar mı? 35. Kesin basmadım. Nerede 35? Basmamışım değil mi? Ay zorladım. Lan!
Bak öğrendim
Arkadan hoş geldin diye ses geliyor.
Yani
Hadi ablam. Bunların karşısında ne var acaba? Ekran mı var?
kapandı.
Kapandı. Bol şans. Sesli konuş abla biraz.
Yoksa bitirdiniz mi her şeyi?
Hı? Ekranın içine girdim yalnız.
Umarım gelir. Az önce gelmedi.
Hadi kankam.
İşte geliyor.
İkiye Allah.
Evet.
Ya.
Ne?
Ya değil.
Hangisine bassam?
Benim komşu değil mi?
Hmm. Hmm. Evet, böyle yaptım. Tamam. Kesin yendim. Kesin bende. Kesin bende.
Arkadaşlar ya yeni şey oynuyor musun? Çok sadece tahmin mi yapıyorsun? Merak ettim. E siz söylediniz onu, ben söylemiyorum zaten. Siz böyle
Bakamayacağım.
kazanınca diyorsun sen.
Ay girdi, bakamıyorum.
6 geliyor çünkü 8 8
Nerede? 680 TL kazandım. Tamam. Bu kez bahisi çok basmayalım.
Turuncu dediğinden maalesef
Yani şey bizi eksiye düşürmesin yani. Bence.
Elfa değilim ben. Altın elim oynuyor.
Hadi.
Niye? Ne oldu? Senin
Bunu dudağımı yiyorum. Bu taraftan bahis yapıyorum. Ay amına koyayım ya.
Gerekiyorsa
Sinirlerim bozuldu.
daha iyi. Neyse,
Hadi.
12
12 geldi. 12'ye basmamıştım.
Ya sıkmayın canınızı
Sus be. Orospu.
üzülüyor.
Sıkmayın canınızı, düzelir bilmem ne yapar.
Hakikaten
Geri zekalı kadın. Ya batacağım ya çıkacağım arkadaşlar.
3.12 diyorsun ben tam 12.12 geliyor.
Şunu da şey yapayım. Şuraya da bir basayım. Hı. Hepsine gelsin valla.
Ya yeter bir kartın
Ay tam kapandı, bahis 18'e basıyordum. Kesin 18 gelir şimdi amına koyayım.
İban'ınızı yollarım, ben size atarım bu kartı da sinirleriniz versin. Ne kadar yakınsınız 36 TL'ye?
Hadi.
Ya 36 TL ne kadar yakın İban
Hadi. Sıfıra mı geldi? Yo 8 45 lira mı kazandım gerçekten?
<laughs>
Çok komiksin amına koduğum.
Sen de
Ben
Canım çıktım diyorsunuz. Az önce yazmadınız mı canım ben çıktım diye.
Bir sus amına koyayım, param bitti ya. Bıdı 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 konuşuyorsun sadece ya.
Mart kırmızı zehirden belli oluyor. Ben de sözlerim gerekiyor. Şimdi kırmızı kadınlar
Hadi. Siktir. Kaça geldi ki?
İkinci dilim lan geliyor.
Oğlum benim param bitti ya.
Arkadaşlar Mart bizim tarifimiz iyi.
Ne güzel kazanıyorduk işte amına koyayım. Sana mı yatıracağım ben bütün paramı?
Evet ya bayağı bayağı şey yılbaşı simidim var şu an gelmek var. Çok büyük çalıyorum sende.
Bir yüzlük yapsaydım bari amına koyayım, bitti. Bak ikisini birden bastım yanlışlıkla ya. Neyse ekstra ona da ekstra para gelecek zaten.
Sabahları oynuyor musunuz oynamıyor musunuz? Sizi hiçbir şey anlamadım ben. Bir diyorsunuz oynuyorum, bir diyorsunuz sadece tahmin ediyorum.
Of abla boş yapma, sus bir ya.
Çözemedim ben. 27, 21,
30'a geldi şaka gibi, ona basmamıştım ya. Biri 5K kazanmış yalnız, farkında mısın?
İkinci günde mi oluyor
Ya bir sus amına koyacağım seni şimdi ya. Param bitti zaten. Beni şu anda kazandırman lazım. 120 TL param kaldı orospu, hadi.
Teşekkür
Sen o topu atacağın eli tövbe yarabbim ya.
Anlaşıldı gariban Eren. Yeniden
Hayattan bıkmış gibi amına koyayım karı.
Siyah atalım. İkinci tur kırmızıydı, siyah gelir miydi ama ikinci dilimim.
Param bitti ya. Hadi ya.
Siyahı geriye yolladım.
Amına koyayım böyle oyunum ben ya. Ben çıkıyorum ya. Neyse dur.
Paramı kazanmak
Buraya bahis yapalım.
ne kadar
Hı.
manyak oynayacağım. Erzurum olmuş çözülmesin ya aşkım.
Param bitti ki.
Mutlu kalmak almıştık da burada var mı diye
Hadi ya.
Şimdi ne
Param bitti. Param bitti. Şu anda benim bütün paramı yedi orospu. Arkadaşlar beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum sizlere. Ben böyle videonun tövbe yarabbim ya Resulallah ya.
yaptıracak ne olur
Param bitti amına koyayım ya. Şaka gibi ya. Arkadaşlar beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum sizlere. Diğer videolarda görüşmek üzere.
İstemiyorum artık.
Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Bütün param bitti. Bir zahmet onu yapın yani artık. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.